Evet kıymetli dinleyenler, Kur'an böyle kıymetli, hayatımıza müdahil, sosyal hayatımızı yönlendiren, değerleri bizim hayatımıza hakim kılmak üzere Allah Celle Celaluhu tarafından vahyedilmiş, içinde beşer cümlesi, kelimesi, harfi olmayan bir kitapsa ki böyle böyle iman ediyoruz, kendisiyle ibadet edilen Allah'a bir kitapsa, ibadet yollarını öğrendiğimiz bir kitapsa onunla ilgilenmek bizim vazifemiz. Ancak onunla ilgilenmenin de mutlaka bir usulü, bir yöntemi, bir takım prensipleri olmalı. Ben buraya kadar olan konuşmalarda kendimden söz etmedim ama şu an birkaç cümle söyleyeyim. Netice itibariyle İmam Hatip liselerinde öğretmenlik yapabilecek seviyede eğitim almış bir insanım. Ancak ömrümün aşağı yukarı otuz beş kırk senesi Kuranı Kerim'i anlamak, anlatmaya çalışmak, öğrenmek, öğretmeye çalışmak ile geçti. Dolayısıyla belki insanlarımızın pek çoğundan biraz tecrübem, biraz bilgim fazla. Fakat bu demek değildir ki ben Kur'an'ı önüme koyarım, onun içerisinden hüküm çıkarırım, sonuçlar çıkarırım, yeni ifadeleri oradan bulurum. Hayır, bu seviyede bir insan olduğumu düşünmüyorum. Dolayısıyla bir usule tabi olmam gerekir. Usulsüzlük toplumların belasıdır. Herhangi bir işte usul yoksa o işte sonuca ulaşmak da mümkün değildir. Her bir işin kendine göre prensipleri olmak zorunda. Ben Kur'an'la meşguliyetimde beni bağlayan bir takım ilkelere bağlanmak veya onlara itaat etmek zorundayım. Yoksa nefsim beni yönlendirir, nefsime tabi olurum. Nitekim kitabımızda Bismillah Ali İmran suresinde Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkematun hunne ümmül kitab. Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerini bize takdim ederken muhkem ayetlerden söz ediyor. Onlar kitabın anasıdır diyor Rabbimiz. Ve uharu müteşabihat. O anası denilen ayetlerin dışında ayetler vardır ki onlar müteşabihlerdir. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ. Metni okuyorum ki asıl olan metindir. Tercümeler noksandır, eksiktir. Onun için metni okuyorum. Ali İmran'ın ilk sayfasında diğer ayetler müteşabihtir. Yani müteşabih birden fazla manaya ihtimali olan, bazen on, on beş, yirmi mananın da kendisinde doğru olarak yer bulduğu ayetlerdir. İşte kalbinde eğrilik olanlar, Fitne ve fesada insanları sürüklemek isteyenler müteşabih ayetler üzerine giderler ve onlarla insanları saptırmaya çalışırlar. Nefis karışır ortaya. Yani dolayısıyla eğer ben Kur'an'la meşgul olurken, Kur'an'ı size takdim ederken bir usulüm olmazsa, bir kurallar sistemi içine kendimi koymazsam nefis karışır ortaya. Nefsim Kur'an'a hakim olma, hükmetme gayretine, Kur'an'a mahkum değil de Kur'an'a hakim olma noktasına yönelir ki Allah muhafaza etsin, insanlara yanlış reçete vermiş olurum. Ha bu şu da şunu da iddia etmiyorum. İnsanlarımızın içinde gerçekten Kur'an'la meşguliyeti çok üst düzey, Kur'an'ı her şeyle anlamaya gayret etmiş insanlarımız var. Belki onlar bizim bulamadıklarımız, bilemediklerimiz konusunda yeni şeyler söyleyebilirler. Ama her söylenen yeni analiz edilmeli, kritik edilmeli, ustaları, erbabı tarafından didik didik edilmeli, sonra bir karar verilmeli. Avam kitabı anlamadan önce havas, yani seçkinler o kitabın bütün detaylarıyla ilgilenmeli. Bunun da tabii bazı insanlar hatalarını söyleyebilir. Şimdi buna takılmayacağım, girmeyeceğim. O ayrı bir vadi. Netice, yani Kur'an'la meşgul olanların meşgul olma sınırlarını koymak da değil benim haddim de değil bu. Ama neticede ben kendimi biliyorum. Bir köy hocasıyım ben. Ne kadar bildiğimi de biliyorum. Sizinle bildiklerimi paylaşacağım bir usul çerçevesinde. Kuranı Kerim kendisini kendisiyle açmıştır. Bir. Kuranı Kerim kendisini Allah Resulü'nün hayatıyla ve sözleriyle açmıştır. İki. Kuranı Kerim kendisini Allah Resulüne şahit olan, onunla birlikte yatıp kalkan, yaşayan, yani yatıp kalkan derken hayatı paylaşan sahabe dediğimiz insanlarla açmıştır. Çünkü onlara müdahil olduğu ayetler Kuranı Kerim'de çok fazla. Dolayısıyla Kuranı Kerim bir de sonrasında az önce okuduğum ayetin devamında da vardır. Alimlere kendisini açmıştır. Allah'tan korkan alimlere. Ulul emri minküm. Bazı alimlerimiz bu ifadeyi buna da hamlederler. Yani bu, bu manada burada saklıdır derler. Sizden olan alimlere, sizden olan emir sahiplerine ve in tenazatum fi şeyin ferduhu ilallahi ve rasul cümlesinde de buraya gelinebilir. Neticede Kur'an alimlere kendisini açmıştır. Dolayısıyla bizim usulümüz, bizim yöntemimiz, bizim metodumuz bir ayet-i kerimeyi Meallerden değil, bir defa buna kesinlikle nefsim karşı. Sizi tenzih, sizi, sizi bir kenara bırakıyorum. Sözüme itaat edersiniz, etmezsiniz ayrı bir şey. Böyle bir isteğim de yok. Mealle, Kur'an'la meşgul olunmaz. Kur'an'ın, estağfurullah, Kur'an'ın tercümesiyle Kur'an'la meşgul olunmaz. Bir daha söyleyeyim. Kur'an'ın tercümesiyle Kur'an'la meşgul olunmaz. Meal, Kur'an'ın anlama en yakın olan ifadesidir. Ta kendisi değildir. Bir miktar o kurtarabilir. En azından Hasan Basri Çantay meali çapında bir kitapla başlamak, meşgul olmaya, bu anlamda dipnotları olan, açılımları olan bir kitapla başlamak benim tercihimdir. Çünkü tercüme diye bir şey Kur'an için söz konusu değil. Bu kesin olan şudur: herhangi bir şairin, herhangi bir üst düzey şiir söyleyen insanın şiirlerini bir dilden öbür dile aynı kelimeleri ihtiva edecek, taşıyacak kelimelerle aktarmak ne kadar imkansızsa Kur'an içinde bu geçerli. Bunun üzerine fazlaca gitmeyeceğim. Ama usul şu: Allah'ın kitabı bizi sınırlar. Anlamamız gerektiği kadarını, söylememiz gerektiği kadarını itikadi sınırlamalarla söyleriz. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin zatında, sıfatlarında, ortaya koyduğu emirlerde, yasaklarda Rabbi Zülcelal'in ayetlerini ayetleriyle açtığı, manayı bir yere koyduğu ifadeler var. Dolayısıyla Kur'an'ı Kur'an'la anlarız usul olarak. Alimlerden biz bunu okuyoruz. Efendim kitaplardan, tefsirlerden Kur'an'ı Allah Resulü'nün sünnetiyle, sahabenin hayatıyla, efendim alimlerin içtihadıyla anlamaya çalışırız. Belli şeyler de vardır ki biz takatimizde buraya kadar anladık deriz. Bundan daha iyisini anlayanlar vardır. Ona tabi olunmalıdır deriz. Kur'an elimizde bir kılıç, insanlara hasım olmayız. Kur'an elimizde bir kılıç, insanlara hasım olmayız. Kur'an kalbimizde bir rehber, insanlarla karşı karşıya geliriz, onlara hitap ederiz. Bu manada bu usulü, bu yöntemi sizlerle paylaşmış olayım. Bunu inşallah ileriki oturumlarımızda daha detaylı bir şekilde size vurgulamaya çalışacağım. Allah bana güç kuvvet verirse. Yeri gelecek tabi ayet-i kerimelerde bu meseleler tekrar açılacak. Şimdi Fatiha suresine önümüzdeki oturumda giriş yapacağız. İnşallah geçmeden evvel Kur'an kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de kullanıldığı takribi olarak yirmi, otuz, otuz, otuz üç kadar, otuz dört kadar ayet-i kerime var. Onlardan bir kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Hafız olmadığım için bu konuda bana yardımcı olacak. Burada bir e, alet var, e, bilgisayar. Oradan bazı ayet-i kerimeleri sizinle paylaşıp ara cümlelerle bu paylaşma sebeplerini de sizinle e, müzakere etmek istiyorum. Onlardan birisi şu, Kur'an kelimesiyle ilgili e, şu cümleyi e, e, önce ifade edelim. İsra suresinden Bismillah.
İnne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvem ve yubeşşirul müminînellezîne ya'melûne salihat enne lehum ecran kebira. İsra suresi. Sadakallah. Allah doğru söyledi. Şu cümle ile bir sınır çiziyor Rabbimiz kitabında. Bu Kur'an diyor, elinizdeki Kur'an, şu elinizde tuttuğunuz Kur'an, inne hâzel Kur'an sizi yehdi lilleti hiye akvem, en kıvamlı olana hidayet eder. Bu şu demek, Kur'an hadidir, hidayet edendir. Allah'ın ilmiyle insanları Allah'a ulaştırandır. Allah Celle Celaluhu ile buluşturandır. En sağlam olana hidayet eder. En kavi olana, en kıvamlı olana, en kıvamlı olana. Doğru yola diye tercüme edenler, en doğru olana diye tercüme edenler, böyle tercüme edenler olmuştur. En kıvam, kıvam nedir biliyorsunuz? Hamurun bir kıvamı vardır. Herhangi bir işin bir kıvamı vardır. Mesela demircinin demiri şekillendirirken o demirin ısınmasının bir kıvamı vardır. Tam kıvamını yakalayamazsanız şekil veremezsiniz. Kur'an aile hayatında en güçlü, en sağlam, en kıvamlı olana, ruhi hayatımızda en güçlü, en kıvamlı, en sağlam olana, fikri hayatımızda en güçlü, en sağlam olana, düşüncemizi en sağlam olana hidayet eder. Kur'an ibadetlerimizi en sağlam, en kıvamlı olana hidayet eder. Yani bizi her şeyiyle en sağlam olana. Dolayısıyla Kur'an bir ana fikirdir. Kur'an bir tezdir. Kur'an bir antitez değildir. Sonradan düşünülmüş bir şey de değildir. İnsan fıtratını fıtratına uygun yaşatacak bir kitaptır ve o Allah'a Celle Celaluhu insanı ulaştırır ve o Kur'an yübeşşirul müminin, müminleri müjdeler. Bunu defalarca ileriki oturumlarda tekrarlayacağız. Kur'an'ın müjdesi müminleredir. Ve yübeşşirul müminin, o müminlerin de bir özelliği olacak yalnız. اَلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ. Demek ki Kur'an'dan istifade etmek için iman etmek gerekir. Ama sadece iman yeterli değil. Beraberinde ameli salih işlemek gerekir. Bu konuyu açarsam başlı başına bir konu olur. O detaylara şimdi girmiyorum. Ama bilinen bir gerçek var ki namaz, oruç, hac, zekat ve benzeri gibi ibadetlerin insan hayatında mutlak yer alması halinde Kur'an insanların imanını ziyade eder ve onların hayatlarına çok çok güzellikler katar. Yoksa insan Kur'an'dan uzaklaşır. Ve Enne lehum ecran kebira. O Kuranı Kerim'de insanlar için büyük ücretler vardır. Ayet-i kerimelerden bir ifade bir ifade bunu sizinle paylaşmak e, istedim ve paylaştım. Sonra Kur'an demek ki hidayet kaynağı. Bir ayet-i kerime efendim Bismillah efela yetedebberûnel Kur'an velev kâne min indi gayrillah levecedû fîhî ihtilâfen kesîran. Kur'an öyle bir kitap ki içinde ihtilaflar yok. Bir sistem, bir düzen, kendi kendini yalanlayan, kendi kendiyle çelişen bir kitap değil. Mesela İncil'ler Matta, Markos, Luka, Yuhanna. Kendi kendiyle çelişen pek çok ifadeler var. Ama Kur'an'ın böyle bir özelliği yok. Kur'an'da böyle bir şey söz konusu değil. İhtilaflar yok onda. Eğer o Kur'an, o Kur'an Allah'tan başkasından gelmiş olsaydı, o Kur'an'ı Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri insanlara vahiy ile bildirmemiş olsaydı pek çok ihtilaflar, tutarsızlıklar, birbiriyle tamamlanmayan düşünceler onda bulunurdu. Bunu da sizin düşüncenize arz ediyor Allah Celle Celaluhu. Bizim düşüncemize arz ediyor. Efelâ yetedebberûnel Kur'an. Dolayısıyla Kur'an'a şöyle bir Fatiha'dan Nas'a kadar dikkatlice bir bakarsanız, nasıl göklerde yedi kat göklerde biri biriyle çatışan, biri birileri biri biriyle uyumsuzluk söz konusu değilse, Kur'an'ın ayetlerinde, hükümlerinde, ortaya koyduğu ana fikirlerde çelişme söz konusu değil, noksanlık söz konusu değil. Dolayısıyla Kur'an bir bütün olarak insan hayatına en muntazam, en kavi, en mükemmel, en harika anlayışı insana bildirir ve insanı onunla şekillendirir. Dolayısıyla toplumu onunla kemal sahibi olan bir konuma getirir. Kur'an bu anlamda özellikli bir kitap. Yine bir ayet, Bismillah. فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ Nahl suresinde. Ve izâ qara'tel Kur'an فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Bunu çokça dile getirdik, ifade ettik. Başka hiçbir kitap için istiaze yoktur. Efendim Türkçe konuşur musunuz? Eyvallah, Türkçe konuşalım. Çünkü anlayışa sunmak için buradayız. Yani biz belli kavramları sizin anlayabileceğiniz noktada açmak için buradayız. Çünkü seneler bazı kavramları insanların arasından çekip alıyor.
Bu arada bir anekdot girsin. Ali Ulvi Kurucu. Mısır'da diyor Mustafa Sabri'yi ziyaret ettim. Şeyhülislam Mustafa Sabri'yi öğlen vaktiydi, ağlıyordu. Dedim ki efendim niçin ağlıyorsunuz? Ali Ulvi Kurucu malum Konyalı, Medine'de uzun yıllar yaşamış. Aynı zamanda şair, aynı zamanda hafız, aynı zamanda Allah Resulü aşığı birisi. Dedim ki diyor Mustafa Sabri'ye niçin ağlıyorsunuz? Bu takribi olarak bin dokuz yüz kırklardan sonra oluyor. Mustafa Sabri diyor ki bugün öğlen ajanslarını dinledim. Yani haberleri. Neredeyse yarısından fazlasını anlamadım. Demek ki otuz kırk sene olmuş Türkiye'den ayrılalı. O kadar çok kelimeler değiştirilmiş ki ceddini anlayamayan bir toplum oluşturulmuş. Korkarım diyor bu dil değişimi böyle giderse bizim köklerimizden kopuşumuz gerçekleşir. Bir milletin geçmişinden kalan kavramlar ve kelimeler unutulur, geçmişini insanlar anlayamazsa o millet yıkılmaya, yok olmaya mahkumdur. O yüzden biz bazen geçmişin kavramlarını kullanıyoruz ama eğitimci olduğumuz için hemen geri adım atıyoruz. Kardeşlerimizin genelini düşünmek suretiyle. Bunu, e, bunun için bu ifadeyi kullanır, kullandım. Size açmaya çalışıyorum. Festaiz billah, istiaze. Allah'a sığınma demek. Allah'tan yardım isteme demek. Burada ayet-i kerimede Kur'an okuduğun zaman Efendimiz'e ente, karate ifadesiyle sen ey Muhammed Aleyhisselam seni takip eden, senin sünnetine uyan, senin gibi yapan bütün müminler, senin şahsında bütün iman edenler Kur'an okuduğu zaman festaiz billah, hemen ama hemen Eûzü billahi mineşşeytanirracim, festaiz billahi mineşşeytanirracim desinler. Eûzü billahi mineşşeytanirracim diye Allah'a sığınsınlar. Biliyorsunuz sabah namazlarından ve akşam namazlarından sonra Peygamber Efendimiz bize Eûzü'yü biraz daha farklı öğretiyor. Üç defa söyleyelim ki şeytanın gündüz ve gece bizim üzerimizde oynayacağı oyunlardan Allah'a sığınalım. Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracimi diyelim diye. Hatta yine Bursevi'nin tefsirinde ben gördüm. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namaz kılmaya başlamadan önce üç defa Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracimi min hemzihi ve nefhihi ve nefesihi, bu cümleyi tekrarlamamızı söylüyor. Şimdi bunun anlamına girmeyeceğim. Sonrasında inşallah bir müsait zamanda anlamına gireriz. Şeytanın üflemesinden, fısıldamasından, fikirlerimizi çelmesinden Allah'a sığındığımızı ifade eden bir cümle. Kur'an okurken Allah'a sığınmak. Evet, şimdi en önemlisi bu. O zaman ben buraya kadar anlattıklarımdan sonra önümüzdeki oturumda Fatiha'dan başlayacağım. Ya Rabbi sana sığınıyorum.
Söylediklerimde doğruyu söyleyebilmek için senden yardım istiyorum. Yaptıklarımı doğruyla gerçekleştirmek için senin ve meleklerini, meleklerinin yardımını, duasını bekliyorum. Senden yardım bekliyorum. Ya Rabbi, Kur'an'ı anlamada, ifadelendirmede şeytana ve şeytanlaşmışlara beni bulaştırma. Nefsimi, neslimi muhafaza buyur. Sözü burada noktalıyoruz. Detaylara inşallah gün be gün, hafta ve hafta devam edeceğiz. İlgiyle, alakayla umuyorum dinlediniz. Dilin kemiği yok, hata yapabilir. Sürçülisan ettiysek önce Rabbim bizi affetsin, hatalarımızı size unuttursun, doğruları size yana, e, yaşatsın. Şimdi inşallah reklamlarla birlikte bu haftaki programımızı bitiriyoruz, tamamlıyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta Cuma günü saat dokuzda buluşmak üzere.